Zor oyundan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sultan. Bugün sizlerle birlikte bir videodayım. Bu videomuzda gene Survival Games dedim.
Survival.
Serisinin devamını çekiyoruz.
Yanım yanında benim.
En son dur bir. En son hatırlarsanız Erkin vardı yanımda. Bir de ben bir ev yapmıştım. Erkin burada takılıydı.
Ben de evimi yapıyorum. Allah Allah.
Ben chest yapayım bir tane.
Lan benim fırınımda bir şey olmadı değil mi? Korkuyorum daha.
Erkin niye alayım ben seni ya? Hırsız mıyım ben senin gibi? Önceki videolarımızı hatırlatırım. Her şeyimi çalıyordum.
Yalan.
Ha, çok yalan.
Yalan. Vallahi zombi geliyor.
Bir tane ayakkabı yapabiliyor.
Neyden?
Ayakkabı.
Neyden ama?
Deriyle.
Hı.
Bir tane yapabiliyorum sadece.
İkinci seriyle gideceğim madene demset olacağım vallahi canım çekti.
Ben bir kılıç yapayım. Bir de dur. Çubuk, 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 çubuk.
Ben evsiz yaşayacağım ya.
Mal mısın?
Vallahi
Hayır Erkin. Öyle seri mi olur?
Evet oldu. Gerçek survival.
Seni döverim.
He?
Seni döverim.
Gerçek survival hayat. Özgür yaşam.
Chest bir tane daha yapayım.
Şaka yapıyorum ben. Aslında evsiz olmak daha eğlenceli oluyor.
Şu gereksiz şeyleri koyacağım.
Zombilerle istediği zaman.
Yalnız sen kal.
Sen de fakülteyi ayarlayacak mısın?
Sen şimdi kufkayta.
<laughs> Konuşamadı. Da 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 da.
Şunları da koyalım.
Şimdi benim kum aramaya mı gitmem gerek?
Aa dur, ben şunları ağaçları dikeceğim. Şöyle.
Ben almam, merak etme. Aa bende 15 tane varmış ya lan.
Yok dur. Şunu şuraya. Bunu da
Aa, ters döndür şunu. Ters döndür Allah aşkına ya.
buraya.
Tak. Hop. Tak. Hop. Tak. Hop. Tak. Bobili. Bobili bobili.
Yapma öyle şeyler.
Tamam.
Olmaz. Şuraya da bir huş ağacı. Buraya da bir ağaç. Tam ortamıza diktim ağaç.
Aa iki tane huş. Niye ortaya dikiyorsun?
Canım istiyor.
Evimizin içine girer hani. Kır.
Giremez. Kırma. Giremez.
Girer girer.
Giremez.
Tamam ya ama girerse kırdırırım ha yaprakları.
İzin vermem.
Kırarım.
Erkin.
Sen içeri girersin.
Döverim seni. Tamam döverim seni.
İçeridekileri ya. Ne öyle?
Döverim.
Ben madene mi gitsem ki?
Ben öyle yapacağım.
Evsiz evsiz.
Şunu kestikten sonra maden edeceğim. He. Bir de difficulty'yi açacağım şimdik.
Aynen açar.
Şöyle ay normale alalım.
Sıkıcı olur öyle. Ben maden bir yerde dur.
Aa, o koyun buldum.
Sen koyunları al vallahi bulduğumda.
Tamam, iki tane şeyim oldu benim.
Yürün.
Benim.
3 olacak.
Aha buldum.
Onu ben görmüştüm ama sen al. Sorun yok ya.
Tamam 3 oldu, sana kaldı bir tane 3 daha. Üçlük. Olmadı sen çıkarsın, ben yatarım, şey yaparsın.
Tavuk eti yiyeyim bari.
Arkadaşlar ben biraz taş topladıktan sonra da geri geliyorum. Oha. Anam.
Sen onları alıyorsun.
Spawner buldum. Bırak bırak bırak, alma, hiçbir şey alma. Oha bu ne? Nasıl zombi lan bu? Zombiyi gördün mü?
Ben bir crafting table yapayım.
Oğlum şu şeyi kırmam lazım. Gel gel yardım et.
Dur lan dur.
Şu şey spawner'ı kırmam lazım.
Kazma lazım bana yeni.
Oğlum yeni... Oha! Oha oha lan ölüyorum ölüyorum. Yardıma gel. Erkin.
Lan kahretmesin küçücük zombi var.
Ah bunlar yanmıyor bir de şerefsiz. Allah. Hiçbir şeyimi alma, hiçbir şeyimi alma. Anam çok uzakta doğdum lan. Ha o kadar uzak değilmiş.
Gel lan buraya.
Hiçbir şeyimi alma.
Kimin kuzeni diyorsunuz lan? Oğlum söylüyorum oğlum sizin ben.
Neredesin lan?
Oradayım tabii. Nerede olacağım?
Evimi buldum da. O maden neredeydi lan?
Gel lan gel, öleceğim ben de öleceğim.
Heh, burası mıydı?
Hayır yanlış yer. Gel lan. Saray buraya gel bak.
Heh. Bekle, itemlarım orada mı?
Bilmiyorum.
Bir şey aldın mı?
Bakamıyorum ki. Hayır.
Neresiydi bura? Ha şurada. Ay pardon.
<gasps>
<laughs> Dur, şurada ölmüştüm ha.
Aslan. Oturum ben oturum.
Iron var yalnız burada. Yani o chest'te gördüm.
Ben de gördüm.
Yanlışlıkla açtım. Alma hiçbir şey. Bekle, bekle, beni bekle. Spawnları kıralım. Sen onları döv. Ben orada kırayım. Elime al.
Allah kahretmesin sana gel lan.
Döv. Lan döv. Kıramıyorum.
Dövemem Allah kahretsin. Chest'e kılıcımı bıraktım.
Tamam. Spawnları kırdım. Dur şu chest'i ben alıyorum.
Sen orayı al, ben diğer yanına alıyorum.
Oh.
Çok adam akıllı. Oha lan. Ben vallahi tarla yapmaya gidiyorum.
Kaç tane demirin var?
5. Senin?
6. Bir de 2 tane kovam var. Aa, kovamız var. Şey yapabilirim.
Sugar.
Sınırsız, hayır, sınırsız su.
Sınırsız.
Dur hemen evimin yanına yapacağım. Oo, ben acayip acıkmışım. Şu elmayı yiyeceğim.
Ben tokum. Bence yemeği yeme ya.
Yedim.
Tamam boş ver.
Şöyle alayım.
Oo, bir sürü yemek var lan burada.
Aa, huş ağacım büyümüş.
Benim de bir sürü var.
Şu şurada büyüyecekse o zaman çeşmeyi arkaya yapayım. Şuraya.
Benim artık daha çok yemeğim var.
Kürek alayım. Kürek, kürek, kürek. Ben tarla yapmayı da düşünüyorum.
Başka bir mağara buldum.
Bunları da kırdık. Allah.
Ulan bu benim dungeon gibi bir şey.
7 dakika olmuş bu arada.
Tamam, sorun yok. Daha çok var. Yalnız var ya, bana biraz ışık lazım bayağı bir.
Şuradan kova alayım. Yan tarafımızda su vardı. Arka tarafta pardon.
Benim orada değil mi?
Şurada. Lan o kadar su aldım lan. Doldu. Şöyle.
Ben manyak bir maden buldum. Demir.
Tamam, sınırsız suyumuz var artık.
Demir buldum. Üstelik yanında da dungeon.
Sınırsız suyumuz var diyorum. Sen ne diyorsun?
<gasps> Öleceğim lan, öleceğim.
Ölme lan.
Demirlerle ölüyordum bir de.
<laughs> Ben aynen demirleri chest'e koyacağım ben.
Ben normal pişmemiş demirden bahsediyorum şu an.
Ha.
He, kendi buldum.
Topladın mı?
Evet, topluyorum şu an.
Tahtaları da bırakacağım ben.
Kaç tane olmuş? 6 tane var. 5, 6 daha. Boşver bırak, matematik kullanmıyorum lan ben. Bana ne, Allah kahretmesin.
Yok, su gelsin. Siz gidin. Günleri de bırakalım.
Işıksız mı kaldım, bana mı öyle geliyor?
Şunları.
Sana yardıma gel.
Gelemem.
Sıkıştım.
Oo. Dur. Benim yemek yapmam lazım. Yemek. Şunları alıp hemen crafting table'dan, yalnız akşam oluyor söyleyeyim.
Gebereceğim lan. Çabuk.
Furnace'a hemen şuradan kömür alayım azıcık. Ne pişiriyordum ben? Ha evet. Etimizi de alalım. Ay, crafting table'a gel.
Bari ben de yemek pişireyim.
Şuraya şundan doldur.
Buraya da bunları doldur.
<gasps>
Tıpı tıpı tı tıpı tıpı tı tıpı tıpı tıpı.
Var ya sen orada keyif çat.
Gel yanıma, videoyu bitireceğiz.
Yalnız gelmem biraz zor.
Etimi çalma söyleyeyim.
Ben o yüzden burada et pişirdim.
Ben yatak yaptım. Koydum.
Ben çok uzakta bir yerdeyim.
Oğlum hadi videoyu bitireceğim. Gel şuraya, mama madende dolanıyor ya.
Ben şu an gelme yolundayım.
Bok gelme yolundasın.
Neredesin ki sen? Dedim ben de mi uzaktayım diye.
Koş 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 koş.
Koşamıyorum da açlıktan.
Bekliyorum seni. Görüyorum ben. Gel gel.
Yani
Bak kuş ağacım büyüdü.
gelemiyorum. Evin arasındaki hiç büyümesin de. Maşallah.
Senin evin tam değil, o zaman benim eve gel.
Var ya.
Tamam gel bitirelim videoyu.
Iron bir sürü var bende.
Gel gel gel.
6 tane bir de 5 tane dedim.
Evet arkadaşlar, yanıma gelsene. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.